Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Arkadaşlar yaklaşık yedi sekiz gündür video çekemiyorum. Şimdiden kusura bakmayın. Ee, biraz işlerimiz yoğundu. Ee, ufak zaman aralıklarında elimden geldiğince zaten bayilere gidip bir şekilde sizlere motosikleti çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ee, tabii bugün nerede, yine neredeyiz arkadaşlar? Darıca Yıldırım Motor'dayız. Ee, Yıldırım Motor'u biliyorsunuz ki e, Darıca'da arkadaşlar yedek parça, aksesuar, servis ağıyla ve Motogusto, özellikle motosiklet satış ağıyla oldukça güzel bir yerdir. Zaten e, buranın numarasını ben size aşağıya bırakırım. Dediğim gibi diğer videolarda da hatırlarsınız kendileri kendisini. Yedek parça satıyoruz. Aks- aksesuarlarımız oldukça güzel. Hani sadece C G vesaire vesaire, kup, drift veya scooter özellikle ağırlıklı olarak da değil de hani tabii büyük C C, yüksek C C makinelerde ekstra olaraktan G P kompozitli vesaire vesaire parçalarını satıyorlar kendileri. Ekstra olaraktan Brava'nın, K N Master'ın vesaire vesaire parçaları da var. Yani Brava yağlarımız da sonunda artık stoklarımıza girdi. Bilginiz olsun arkadaşlar. İsteyene tabii bir şekilde kargoda yapıyoruz. Konumuza dönecek olursak bugünkü konumuz arkadaşlar motosikletimiz çok güzel. Ee, şu an daha yeni girdi. iki bin yirmi dört model, teknoloji güzel. Tasarımı falan iyi. Yani kuryelikte yapılır. Rahat bir motor. Ben şeklini şimalini beğeniyorum. Şu an zaten stoklar elimizde mevcut. Dilerseniz hemen motorumuzu kamera karşısına alalım. İşte karşınızda R M G Motogusto Aston yüz yirmi beş.
What have you learned? I was programmed to beat you.
Motogusto Aston yüz yirmi beş. beş nokta altı litre yakıt tankı var arkadaşlar. yüz kilometrede yaklaşık olarak iki buçuk litre yakıyor. Ee, teknik verilere baktığımız zaman zaten kendisi öyle yazmış sistemde. Yani R M G öyle yazmış. Tabi kullanan arkadaşlarım, ben bir iki kişiye sordum. yüz kilometrede yaklaşık olarak iki nokta yedi iki nokta sekiz yaktıklarını söylüyorlar. Ee, motorumuz arkadaşlar kendi ağırlığı tam yüz kilo. Tabi son teknoloji iki bin yirmi dört normlarına uyumlu enjeksiyonlu bir motor. Motorumuzda dörtlü var. Göstergemiz dijital, farlarımız ve stoplarımız, sinyallerimiz komple L E D. Son teknoloji. Motorumuzda telefon şarj giriş yeri de mevcut. Motorumuz altı nokta sekiz K W gücünde. Tabi bunu size yedi bin beş yüz devir aralarında veriyormuş. yüz yirmi dört C C tek silindirli, hava soğutmalı, enjeksiyonlu G altı standart bir blok var arkadaşlar. Bu motorumuzu dilerseniz yüz elli C C'ye kadar yükseltebiliyoruz. Ee, zaten parçaları hani Burak'ta mevcut. Şöyle bir motorumuzu inceleyelim. Sağına sola bir bakalım.
Gördüğünüz gibi enjeksiyonlu zaten. Motorumuzda hiçbir şekilde A B S yok. Ee, C B S fren kom, yani kombine fren sistemi var. Kombine brake system. Yani onu da size şöyle anlatayım. Kombine brake system yani C B S arkadaşlar. Standart. Mesela bakın çift hortum geliyor. Ön frene bastığınız zaman, tamam mı? Arka fren kampana veya disk olsun hiç fark etmiyor. Ön freni sıktığınız zaman yüzde otuz veya yüzde kırk arkaya güç uygular. Veyahut da arkayı sıktığınız zaman yüzde otuz yüzde kırk ön frene basınç uygular. Yani ön arka fren sıkmasını sağlar. E tabi ben C B S kombine fren sistemini sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Hani viraj döndünüz diyelim. Arkayı sıktığınız zaman önü de sıkacaktır. Virajda da ön fren sıktığı zaman ne oluyor biliyorsunuz ki bu da lastikler çok dandik. C S T marka lastikler var. Ya virajda kayıp düşme olasılığınız çok yüksek abi. O yüzden C M, yani bunu böyle bir şey aldığınız zaman C M B S'yi ben iptal edeceğim, kombine iptal edeceğim diyorsanız yapabiliyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Motorumuzda titreşim olarak arkadaşlar ben sadece selede hafif bir titreşim, ayak altında çok azıcık bir titreşim. Tabi yedi bin beş yüz sekiz bin beş yüz devirlerde bunu hissettiriyor size. Aşağı alt devirlerde biraz daha fazla oluyor. Devir yükseldikçe biraz daha titreşimi düşüyor. Bu motorlarda böyle arkadaşlar. Scooter çünkü. Sele rahatlığına gelelim. Arka sele rahat. Yalan yok. Yani şu sistemi şöyle biraz ayırmışlar gibi. E, kaymaz bir selesi var. Tırtıklı bir zemin görüyorsunuz. Tırtıklı koltuk yapmışlar. Kolay kolay kaymazsınız. İki kişi rahat binebiliyorsunuz. Arkada tek amortisör var. Amortisör yalnız ayarlı. Ayarlı olduğu için arkadaşlar iki kişi binebilirsiniz. O konuda bir sıkıntı yok. Motorumuzda kickstart, ayak marşı yok. Niye? Enjeksiyonlu olması gereken de zaten bu. Diğer videolarda da söylediğim gibi enjeksiyonlu motorlarda ayak marşı pek bir işe yaramıyor. Ne yazık ki yaramıyor. Yani şöyle de motorumuzu iyice detaylarını göstereyim. Koltuk altına bir gösterelim. Arkadaşlar koltuk bu arada kontaktan açılıyor. Benzin deposu bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Koltuk altına yarım çene açılır vesaire, tam açılır. Kask hiçbir şekilde almıyor, bilginiz olsun. Yani ben bunu aldığım zaman kask koyacağım diyorsanız yanılıyorsunuz. Ne yazık ki koyamazsınız. Sepet demiri zaten var. Alırsınız bir sepet. Sepetleri görüyorsunuz şurada abi. Hop. Gördüğünüz gibi al sepet tak bak keyfine. Evet. Göstergemize gelelim. Enjeksiyonlu malum benzin pompa sesini duydunuz arkadaşlar. Sinyal gösterge, sinyal göstergelerimiz yani dörtlü göstergelerimiz kadranı bu şekilde montajlamışlar gördüğünüz gibi. Motor arıza ikaz ışığımız burada. Benzin bitmeye yakın da ışığımız burada. Ekstra benzin göstergemiz var burada. Kilometremiz burada toplam. Burada da devir saatimiz var. Saatimiz var. Burada tabii istediğim zaman kilometreyi trip metre olarak hani değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Çok güzel. Uzun kısalar burada, sinyaller burada. Kornamız, dörtlü tuşumuz burada. Kill switch, elektrik kesicimiz. Marş düğmemiz burada. Dilerseniz hemen bir marş verelim abi. Enjeksiyonlu olduğu için tık. Selektör yok. Selektör artık böyle yapacaksın abi. Gündüz ledleri çok hoş. Gerçekten çok hoş. Çok hoş. <laughs> Sinyalleri de gövdeye montajlamışlar. Onu da şöyle dörtlülerimizi yakalım. Komple led. Stoplar, farlar vesaire hepsi led. Uzunu yakalım. Hemen stoplara gidelim abi. Stopumuz led. Arkaya gömülü sinyallerimiz de şasiye entegre arkadaşlar. Yani kaportaya entegre. Bu da çok güzel bir şey. Komple stop böyle hani bir arıza yaptığı zaman böyle alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Anahtarsız çalıştırma vesaire bekleyenler için ne yazık ki anahtarsız çalıştırma yok. Olmasın da ben sevmiyorum. Teknoloji, fazla teknoloji iyi değil. Buna bastığınız zaman kontağı kilitliyor ki burayı deliği kapatıyor ki su almasın. Açmak için de şöyle yeri var biliyorsunuz, gördüğünüz gibi. Bakın. Şurada tırnağımız var. Takıyoruz baba. Açıyoruz baba. Telefon şarj giriş yerimiz burada. Cebimiz de var, bayağı derin, büyük. Dilerseniz su koyabilirsiniz. Bakın burada yerlerimiz var. Sigara vesaire vesaire koyabilirsiniz. Böyle biraz açık konuşuyorum. Kusura bakmayın yani bizde sıkıntı yok. Ben açık konuşurum abi. Sigara vesaire buraya koyarsın. Bir şey yaptın, bir şey aldın, onu da buraya koyarsın. Gezdirirsin, sıkıntı yok. Şöyle bir pazar alışverişlerinde asabileceğiniz kancası var. Yalnız bu plastik. Bakayım, evet. bir kiloluk saç bu. Plastik değil. Sacdan yapmışlar, iyi olmuş. Buraya yaklaşık bir bir buçuk kilo ağırlığında poşet asabilirsiniz. Daha üstünü tahmin şey yapmıyorum. Tavsiye etmiyorum. Kırılabilir. Bu şarj girişi e, telefonlarda arkadaşlar şöyle hızlı şarj değil. Yani standart beş watt veriyor. Yani artık büyük bataryalı bir telefon vesaire kullanıyorsunuz. Zaten anca yani ağır ağır doldurur. Yani oraya taktın mesela, telefonu kullanmaya başlıyorsun. Şarjını kolay kolay doldurmaz ama bitmez de. Yani şöyle ön lastik ölçülerimize hemen bir gelelim. Dediğimiz gibi C S T lastik var. Dandürük. Evet. Ön lastik ölçülerimiz doksan doksan on iki. Şimdi ışık vurmuyor, karanlık. Arka lastik ölçülerimize bir gelelim bakalım.
Yine aynı C S T marka Dandürük. Arka lastik ebatımız üç elli on. Aldığınız zaman e, buraya dersiniz ki eğer abi ben dersiniz ki abi ben lastiklerimi değiştirmek istiyorum. Ben bu lastikle bu motoru buradan çıkartmak istemiyorum. Hemen halleder. Anlas, Michel, sıkıntı yok. Lassa vesaire vesaire. Lastikleri arkadaşlar oradan zaten hemen e, yan tarafta aksesuar lastik parça bölümlerimiz var zaten. Ekstra dediğim gibi Yıldırım Motor'da. Yıldırım Motor'un numarasını ve Instagram hesabını aşağıya açıklamalar kısmını zaten ekleyeceğim. Videonun altında da şuraya eklerim. Orada görürsünüz. Ayrıca kendi Instagram hesabımı da şuraya ekleyeyim. E, motosikletle ilgili bilgi sahibi olmak isteyenler bana oradan ulaşabilir. Telefon numaramı yalnız paylaşmıyorum. Ee, isteyen arkadaşlarımız var. Şimdiden kusura bakma, lütfen kusura bakmasın. O numaramı paylaşamam. Ee, bir de şöyle ekstra bir şey var arkadaşlar. Bu tür videoların devamını kaçırmamak için sizden ricam lütfen kanala abone olun. Videoları da beğenin, yorum yapın. Yani bir de motorlarla ilgili soru sormak isteyenler bana Instagram'dan beni takip edip öyle lütfen sorularını sorsunlar. Yani çünkü günde yirmi yirmi beşten fazla mesaj alıyorum ve baktıklarımda hiçbiri de bir şekilde takip etmiyorlar. Sadece cevap yani cevap bekliyorlar. E, tabii onlara da cevap veriyorum. Kimseyi ayırt etmiyorum ama sadece sizden ricamdır. E, beni Instagram hesabımdan takip ederseniz sizle e, daha çabuk ilgilenmeye çalışıyorum. Zaten mesajlar gizlenen istekler bölümüne düşüyor. Orada göremiyorum. O yüzden takip edip yani takip alıp Instagram'dan mesaj atmanız daha iyi olur sizin için. Arkadaşlar Motogusto Aston yüz yirmi beşin e, iki bin yirmi dört itibariyle şu anki güncel satış fiyatı altmış üç bin Türk Lirası. Yıldırım Motor'da stokları mevcut. E, beyaz rengi, gri renkleri tabi farklı modelleri de var. Bunun ayrıca diğer modelleri de var. Onları da zaten e, kanala yakında atacağım. Dediğim gibi takipte kalın. Burak yani e, Yıldırım Motor'un numarasını zaten aşağıya açıklamalar kısmına linke koyarım. Instagram hesaplarını da oraya koyarım. Kendi Instagram hesabımda koyarım. Dediğim gibi Instagram hesabımdan beni takip alıp sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, aynı zamanda şöyle de göstereyim. Yedek parçalarımızı diğer videoları biliyorsunuz. Aksesuarlarımızda kargomuz mevcuttur. Bilginiz olsun, sıkıntımız yok. Çok şükür stoklarımız mevcut. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.